Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte botech T V sinyal yok sorununu nasıl çözümleyebileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Botech televizyonda sinyal alamadığınızda çanak anteninizi kontrol etmeniz gerekiyor. Çanak anten kontrolüyle işleme başlayın. Uydudan bir türlü gelmeyen yayının en büyük nedenlerinden biri çanak antenin yerinde, e, oynamasıdır. Yani yerinden oynadıysa, işte sürekli, e, sallanıyorsa fırtınada ya da normal, e, rüzgarda bile, normal şartlarda bile sinyal gelebilir. Yani sinyal ya zayıf gelir ya da sinyal yok uyarısı alırsınız. Uydu kablosunu kontrol edin. Uydu alıcısı varsa onu kontrol edin. Bozulmuş olabilir. Giriş kaynağını değiştirin. Yani farklı bir giriş kaynağı varsa kablonuzu oraya takabilir. Tüm bunların kontrolünü gerçekleştirebilir. Televizyonu kapatıp açabilirsiniz. Bu şekilde sinyal yok sorundan kurtulabilir ya da bir uzmandan da yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.